Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir deste videosu daha karşınızdayız. Arkadaşlar bu deste videomuzda dokuzuncu arena destesi olarak bir deste hazırladım. Size şunu göstereceğim. E, bu da sandığımız var arkadaşlar. Daha önce ben sandığı açtım. Şurada bakın destansı köstebek geldi. Onları almış bulunmaktayım. Destemiz bu arkadaşlar. üç x puanıyla on birinci seviye Goblin, dört x puanıyla dokuzuncu seviye Mini Pekka, dört x puanıyla dokuzuncu seviye Yavru Ejderha, Oklar üç x puanıyla, beş x puanıyla on ikinci seviye Prens, beş x puanıyla onuncu seviye Büyücü, onuncu seviye üç x puanıyla İskelet Ordusu ve dört x puanıyla on ikinci seviye Binici arkadaşlar. Destemiz üç nokta dokuz x puanına sahiptir. Bence gayet yeterli. Şimdi ise arkadaşlar destemizi bir test edelim. İki tane havaya vuran kartımız var. Bence başlayalım. Zamanı geldi. Çünkü zamanı geldi. İlk elden, ilk elden sert geldi. Sıkıntı yok. Bizde, bizde uçlara asla sıkıntı olmaz. Hangisine gelir? Bina kartı yoksa ben buna yürürüm arkadaşlar şimdi. Arkadaşım bina kartı yok. Şokçuları attı. Hava kartı varsa yaptım arkadaşlar büyücüyü. Eğer Selamünaleyküm. Az önce kuleye vurmuştum değil mi? Kusura bakma birazcık kuleye vurdum ama yani kişisel algılama, kuleye vurdum. Hmm, biz bir boşalttık sana iskelet olsun da. Bak çok kötü çıktı şu an. Alacak kuleyi de. Ben bekliyorum arkadaşlar şu an.
Yendik. Deste çalışıyor arkadaşlar. Çok güzel yendik. Şuradan ödülümüzü alalım. Bir dakika, ödülümüzü alalım. Alamadım, bir dakika, aynaya tıklayayım. bin iki yüz seksen altı altın. iki taş, beş şifacı, altmış dokuz kraliyet paketi, on kraliyet domuzları, bir avcı. Arkadaşlar şuradan bir etkinliğe devam edelim, ne dersiniz? Edelim ya. Goblin Barbar'ın intikamı etkinliğine devam ediyoruz. Harika. Oba, sen şimdi hoş geldin reis. Şöyle yapalım reis. Hangisini olacağını çok merak ettim. He. Tek tek ha. Severim. Ben de de yani ona göre. Anlatabildim mi reis? Sen de varsa bende de var yani. Eyvallah, eyvallah yeğenim, eyvallah. Neyse bir kere vurduk kuleye. Ben açtım.
Arkadaşlar bu maçımızda almış bulunmaktayız. Bu arkadaşı da yendik. Son anda baktı, dedi bu adam bizi yener. Daha fazla Lord Hades'le uğraşmaya gerek yok dedi ve adam oyunu bıraktı. Evet. Oyunu bıraktı. Yani mantıklı olan da bu yani. Desteğimiz çalışıyor. Desteği işliyor. elli tane de bu mızraklı bombayı aldık arkadaşlar. Ve yine sandık ödülü aldık. Bir dakika, sandık yüz altı. Bir tane arkadaşlar biz kullanalım şunu. Mama da açmaz ama. Hala. Tamam hadi kabul et ya, boşver. bin üç yüz altın. iki yeşil taş. üç elektro ruhu. on dört kart paketi. elli dört havai fişekçi. on dört şifacı. Gayet güzel. Destemiz bu arkadaşlar, bakın. İnceleyin. Dediğim gibi dokuzuncu arena destesi arkadaşlar. Bu desteğiyle dokuzuncu arenaya geçebilirsiniz. Deneyin görün. Ben on beşinci arenada bu desteği oynadım. Ve gördüğünüz gibi savaşı kazandım. Harika. Arkadaşlar videomuz bu kadar da videomuzu beğenmeyi, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.